Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Görmüş olduğunuz gibi böyle güzel bir çevrede hayatta kalma modunda yaşayacağız inşallah. Evet. Başlıyoruz. Şimdi önce yatak lazım bize. Koyun kesmemiz lazım. Koyun. Şimdi koyunu nereden bulabiliriz? Bakalım şöyle gezelim. Ya da dur ya, ağaçı önce ağaç keselim, ondan sonra şey yaparız. Evet. Önce ev yapacağız arkadaşlar. Ve ondan sonra da eşyalar falan yapacağız. Şimdi şuradan da keseceğiz. Hop, Allah, bir canımız gitti. <clears throat> Evet. Devam ediyoruz kesmeye. <clears throat> Evet, şimdi bütün ağaçları kestik arkadaşlar. Şimdi ise yapmamız şey ev yapmamız. Buradan da ay ulan yanlış yaptık, ne yapıyoruz biz? Buradan da yapmamız şey masa yapmak. Şundan da yapalım. Tamam. Evet, şimdi gidiyoruz. Nereye gitsek acaba? Şu yolun karşısına gidelim. Bakalım. Uçalım. Allah. <clears throat> Evet. Aha, koyun buldum. Koş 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 koş. Oo, daha fazla koyun var lan. Bu ne? Gelin bakalım koyunlar. Siz de benimsiniz. Her defasında benim olacaksınız. Allah. Öl lan. Evet. Gel gel. Sen de git. Maalesef kıyamayacağım ama maalesef ki kıyıyorum şu an. Koyunu öldürmek için. Şöyle. Yapacak bir şey yok. Allah. Kusura bakmayın koyun kardeşler. Vallahi sizi öldürmek zorunda kalıyorum. Ne yapalım yani, yatak da yok, bir şey de yok. Değil mi arkadaşlar? Bence haklıyım.
Son 3 tanesini öldüreyim bitsin. Şu da gitsin. Ha. Sen de gel bakayım, sen de geldin. Son bir tane kaldı hadi. Evet, toplam arkadaşlar 7 tane şeyimiz oldu. Koyun yünümüz oldu. Artık yatak yapabiliriz. Diyecektim tabi ama <clears throat> nasıl yapabiliriz bilmiyorum. Neyse masanın üstünden şey yaparız. Bir şekilde bulup yaparız. Toprak, kum da toplayalım arkadaşlar. Kumdan cam doluyor. Aa, şimdi akşam oluyor. Nane yedik. Dur. Şimdi bizim hemen çabucak ev yapmamız lazım arkadaşlar. Şöyle güzel bir yere. Şimdi ne yapacağız? Böyle ikili kapı yapacağız. Heh. Şimdi kapı yapmamız lazım. Heh. 3 tane diyor. Biz 2 tane yapacağız. Çok güzel oldu arkadaşlar. Dağın içinde ev yapıyoruz. Hadi bakalım. Devam. <clears throat> Şimdi arkadaşlar bize şey de lazım. Balta alacağız. Kazma alacağız. Bir de kürek lazım bize. Kürek de lazım. Kürek de alacağız. Pardon. Ha evet, kürek. Kılıç da alacağız. Tamam, bu kadar yeter arkadaşlar. Bu kadar yeter. Tamam. Şimdi. Ha.
Al abi kılıçları. Hepsini al. Bunu da al. Bunu da al. Bu da buraya gelsin. Ha. Şimdi arkadaşlar kıracağız taşlarımızı. <clears throat> Öncelikle arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz kırmaya. Aa, lapis buldum. Lapis buldum arkadaşlar. Lapis çok fazla bir şey yaramaz aslında ya. Ne diyorsunuz? Bence de işe yaramaz. Şuraya da genişleyelim. Şuraya da genişleyelim. Evet. Şimdi. <clears throat> Evet, kırmaya devam ediyoruz. Bence arkadaşlar bu kadar genişletmek yeter diye biliyorum. Daha iyi çünkü. <clears throat> Evet, biz şöyle lapise kıralım. Heh. Şimdi. Şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar? Şuraya masa kuracağız. Ve sonra da yatak yapacağız. Yatağımız nerede? Heh, burada. Oo, iki tane vuruyormuşuz. Vay anasını. Neyse, iki tane yatak kaybolursa da şey yapacağız. Evet, uyuyalım birazcık. Vallahi bu kadar iş yapmak da ne kadar zormuş ya arkadaşlar. Öyle değil mi? Bence de zor. Çok zormuş, çok. Allah. Şeyi kırdım ben.
Şimdi 24 tane taşımız var ya. Bu 24 tane taşımızı şöyle kapatalım. Heh. Böyle kapattık. Evet, sonra burayı da aha şey bitti. Nasıl yapacağız? Nasıl olacak bu iş? Neyse dur bakalım. Evet. Oo, evimiz. Aa, balkabak var şurada. Dur şuradan balkabak var diyeceğim ama nasıl alacağız bunu? Şöyle aşağı insek. Allah. Canımız gitti bu arada. Eyvahlar olsun. Şöyle zıpladım. Şöyle zıpladım. Buradan zıplayabilir miyim? Yok, zıplayamam ki. Nasıl zıplayamam? Ben burada hayatta zıplayamam arkadaşlar. Hop. Evet. Kırdım. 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 Bunu da kırdım. Bunu da kırdım. Bunu da kırdım. Evet. Bunu da kırdım. Bunu da kırdım. Allah! Kaçırdım bir tanesini. Şunu aldım. Eyvah. Daha. Şimdi şu dağa tırmanalım mı arkadaşlar? Belki dağlarda bir şey görürüz. Bilmem görür müyüz? Aa. Dur bakayım, burada bir şeyler var sanki. Bu dağların içinde bir şeyler olur. Merak ettim ya. Ne var? Kimse var mı? Aa! Lan! Pis yaratık. Pis yaratık seni. Neyse yemek yedim ya.
Tamam, şimdi devam ediyoruz daha çırpmamıza. Haydi bakalım. Allah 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 Allah. Yallah bismillah. Hadi kır artık kardeşim ya. Şöyle zıplasam. Çok iyi zıplarım. Şuradan da şöyle zıplasam. Çok iyi. Buradan da şöyle zıplasam. Bu da iyi oldu. Böyle böyle zıplasam. Sonra böyle böyle. Neyse. Şöyle zıplayacağız. Çünkü yapacak bir şey yok arkadaşlar. Şöyle gidelim. Bu dağın tepesi neymiş böyle ya? Harbiden arkadaşlar. Bu dağın tepesi ne? Bu kadar mı büyük olur? Ben anlamış değilim. Aha! Köy bulduk. Arkadaşlar köy bulduk, şaka gibi. Nasıl bu kadar kolay bulduk la? Allah Allah. Neyse gidelim bakalım. Köyde neler varmış? Oo, güzel şeyler varmış. Aa, golem var lan. Oh. Neyse golem bize bir şey yapmaz inşallah. Sonuçta biz de insanız yani, değil mi? İlla ki. Bence. Oo. Güzel bir şeyler bulduk sanırım. Şuraya girsek burada hiç güzel bir şey yok. Burada da hiçbir şey yok. Açık. Selamünaleyküm golem. Ne yapıyorsun lan? Toplanın lan. Toplan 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 toplan. Ha, ne oldu lan, korktunuz mu? Aha. Bu aşağıda da varmış. Bu ne oğlum? Ne? Allah! Ölmek istemiyorum. Eyvah. Dikkat et. Ne yüksekmiş buralar ya. Bayağı yüksek. Şöyle insek. Ah! Şöyle insek güzel. Allah! Yemeğimizi yiyelim bakalım.
Burada olağanüstü maceralar yapacağız. Oy! Bu ne? Ne bulduk arkadaşlar? Vay! Oha! Şaka gibi. Bu ne var? Aa, iksir tezgahıymış. Burada ne var? Hiçbir şey. Bu yol nereye gidiyor? Yoksa bir köyden mi bulacağız? Yo. Lan. Burada ne var sizce? Neyse evimize gidelim arkadaşlar. Evimize dönelim. Allah lan öleceğim. Koş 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 koş. Buradan nasıl tırmanacağız şimdi? O da var. Neyse aman boş ver ya. Toprağı al çık zaten. Daha kolay. Değil mi arkadaşlar? Önce de. Şöyle zıplasan, şöyle zıplasan, hop hop. Hop hop hoppa. Şimdi şöyle yapacağız. Şimdi şöyle yapacağız arkadaşlar. Böyle zıplayacağız. Maalesef böyle yapacağız. Yapacak bir şey yok. Mecburen böyle yapacağız. Hani çıktık mı? Yok. Şimdi yok, yine çıkamamışız. Sonra şöyle atlayalım. Allah! Ay çok canımız, çok az kanı, çok az canımız kaldı. Şimdi gidelim bakalım. Selamünaleyküm köylüler. Ne yapıyorsunuz ya? Dur bakayım şunları giysek nasıl olur? Ha, yani. Pek güzel yakışmadı ama neyse. Hop. Atladık. Selamünaleyküm. Dur şunları çalsak ya. Oh patatesi çal abi, çal çal. Sömürgecilik yap, sömürgecilik. He. Çaldım sizin hep her şeyinizi. Şimdi şuradan da gidelim çalalım. Seni şuradan atsak nasıl olur lan? He. He yapıyor. Olur demek istedim herhalde arkadaşlar. Aha. Burada ne var arkadaşlar? Ay. Burada hiçbir şey yok. Şuraya gidelim bakalım. Burada bir şey vardır belki. Var mı? Yokmuş. Aman. Neyse. Hepsini toplayalım abi.
Şimdi arkadaşlar şöyle yapacağız. Şuradan şuraya atlasak mı? Yok, olmadı. O zaman şöyle yapacağız. Şuradan şöyle çıkacağız. Şuradan da geri döneceğiz. Ama nasıl geri döneceğiz? Oo maşallah. Maşallah maşallah. Bir dünyanın şeyi var burada. Buradan nasıl ineceğiz arkadaşlar? İnemeyiz ki. Neyse yemeğimizi yiyelim de bari. Şöyle güzelce yemeğimizi yiyelim bari. Heh, doyduk sonuçta. Değil mi? Evet, doyduk. Allah! Hasbi Rabbi Cellallah. Devamında siz getirin arkadaşlar. Neyse. Devam ediyoruz. Bu ne lan? Allah! Dikkat. Şöyle gitsek. Git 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 git. Uç. Şöyle uçsak. Şöyle gitsek. Hayda. Şöyle git. Şöyle düş. Şöyle düş. Allah dikkat et. Allah. Heh. Evet şimdi gidiyoruz arkadaşlar evimize. Hadi bakalım. Ah. Çok kötü duruma düştük. Evimiz neredeydi bizim? Heh, burada. Evet arkadaşlar. Şimdi sandık lazım bize. Böyle iki tane. Aa, iki tane yapmadı mı? Tamam. Şimdi arkadaşlar şöyle yapacağız. Buraya da şey koyacağız. Taş için ocak yapacağız. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz şimdi. Heh, ocağımızı yaptık. Şimdi uyuyalım. Dur bir dakika, bizim bir şeyimiz eksik mi? Tamam, eksiğimiz yok. Sonra şunun hepsini koyalım. Durun, eşya olanları koyalım. Eşya olmayanları da şey yapalım.
Buraya da yemekleri koy. Şimdi de uyuyalım. Zırhınızı mı çıkarmayacağız? Zırhı da at. Heh. Neyse evet arkadaşlar, bugün burada videomuzu bitiriyoruz. Kanalıma like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Videomu da sevdiyseniz yorumlara yazmayı unutmayın. Bir dahaki hafta cumartesi günü ne videosu çekelim. Yorumda yazmayı da unutmayın arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın ve bay bay.